Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün support Zac yapıyorum. Allah! Gençler iyi izleyin şimdi. Hop baba! Ulan çıksana. Vur lan şuna. O bende. Sal. Baba getirek.
Ben sizi
Vur vur vur. Vur şuna da. Ya baba Zac support ya, bu kadar basit yani bu. Neyse. Ha, ileri gidince gidiyormuş. Getirek. Hoppala. Hop. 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 Bak bu kadar Zac support abi bak. Başka hiçbir şey demiyorum. Hop baba. Baba baba kaçar. Baba kaçar lütfen. La! Oh, I believe I can fly.
Ananı satayım, havada çok vurdu.
Doğarım. Doğdum. Doğdum abi, bu kadar easy. Ya bu kadar basit bu iş yani. Hoppala. Bu kadar abi, Zac support. Bu kadar.
Allah baba. Oh yeah.
İşte bu kadar. Zac support. Bu kadar. Sur verdiler. Kapatıyorum abi. Neyse gençler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.